İş, bakın şu yastığı getireyim size. Bir dakika durun. Arkadaşlar burası benim odam. Bakın arkadaşlar şundan mı yazıyordu? Arkadaşlar bakın. E Mir A Da. Arkadaşlar Gaverce Now e, onu indirip SUPRELEND'de de oynayabilirsiniz. Arkadaşlar SUPRELEND e, bir altı gün ya da evet altı gün altı gün sonra gelebilir arkadaşlar. Yarın babam zaten maaşını alacak ve bana para verecek. Arkadaşlar e, on beş yetmiş beş kuruşum var işte. Onu yapacağım arkadaşlar. Yani on beş liram var. on yedi değil. Yo. Anne. Benim on beş kuruşum var.
Ee,
Yani on beş param.
ve
E on yedi olması gerekiyordu.
on beş olacak dedin ya anneciğim, gelirken kendin söyledin.
Yo on yedi dedim ben.
Hayır, on beş dedin.
Ar-
Yarın on yedi olacaktı.
Arkadaşlar bakın oyun böyle görüyorsunuz ki. Maviler kırmızıların savaşında. Oha futbol bile var. Arkadaşlar SUPRELEND böyle bu oyunda. Şimdi arkadaşlar Gaverce Now'un şeyine bir bakalım. Arkadaşlar Gaverce Now'da e, bir sürü oyun var. Parasızlar var, paralılar var. İşte öyle. Paralılar mesela oynaması ücretsiz. Bunlar oynaması ücretsiz oyunlar arkadaşlar. Neymiş mesela? Brawlhalla, Paladins, Vampire Masquerade gibi bir şey. Corey, Roller Champions, Giants Impact, Path of Exile, Team Fortress iki, Warframe, Fortnite, Rocket League, Counter Strike, Global, öyle bir şey. Destiny iki, Verse, Apex Legends, oha Legends severim. Lost Ark, T M, Aksiyon, canlandırma, oha. Canlandırma sesi gelir oynamış be. Tamam bismillah. Aa! Canlandırma bu ne? Bu çok güzel. Harika. Neyse.
Anında oynamamı tövbe. Arkadaşlar bakın böyle oyunlar var işte. Bunlar da Square Enix, Electronic Arts, Simülasyon. Oha! Simülasyon mu var? Aksiyon, canlandırma, oynaması ücretsiz, ücretsiz deme, demoları anında oynama. Demo mu? Arkadaşlar demo dendiğinde ilk aklına ne geliyor biliyor musun insanın? Benim ilk Machinarium geliyor. Çünkü demo ya. G F N'de bu hafta. Bunlar varmış. Arkadaşlar biz üç hesaptan iki tanesi e, bağlandı yazıyor. Arkadaşlar SUPRELEND'e altı gün sonra olacak. Ar e, annem de arkasında, annem de arkada. Ne yapıyorsun anne?
Bugün hediye verdi arkadaşım bana, Kur'an arkadaşım da ona bakıyorum anneciğim.
Ha o ne değilmiş. Arkadaşlar SUPRELEND altı gün sonra gelecek değil mi anne?
Evet, gel.
Çünkü babam yarın arkadaşlar maaşı olacak. Ve babam bana para verecek. Böyle konuşalım işte arkadaşlar. Ve Pro X. Ha, Govergenov'dan. Öyle konuşalım.
Dur dur.
Arkadaşlar Arkadaşlar görüyorsunuz ki artık oynamıyoruz. Arkadaşlar gaverce Now'u bakın diyelim ki altı günde bitirdiniz oyunu Supraland'i. Hemen o gaverce Now'u silin. Paranızı da e, vermeyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar otuz bir para kendim biriktiriyorum. Anne babam da var ama ben biriktiriyorum işte. Mesela
Gördüğünüz gibi aynı serverdayız. Ben varım. Egemen Kaan var. Burada da Eşses var. Diyor ki yanımda abi diyor Brawl Stars oyna diyor. Brawl Stars oynuyorum.
arkadaşlar
Gençler efsane bir video olacak. Arkanıza yaslanın. Sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyorum.
Allah'ım neyi açtım ben lan?
Bu arada videonun açık
Tövbe bismillah. Ben niye böyle bir şey yaptım be? Ben size gelenler beni takip edecek şimdi de. <laughs> Ha? Kolay kolay eğlence şakalar.
Bekliyoruz.
O ne lan?
Mira, donuyorsun. Al şunu giy üstüne. Oturmuşsun battaniyeyle.
Kesin dolu.
Giy. Sıcak mı? Çok teşekkürler. Ha, <laughs> ben de çok sıcak evler anlıyorum. Giy yani, niye giymiyorsun, battaniyeye sarılmış oturuyorsun Allah aşkına. Ha, tutayım, yardım edeyim mi?
Al. Ne o?
Bu ne böyle sarı sarı?
Aa, yapışmış bu birbirine. Ha?
Anne!
Evet. O zaman donmaya devam. Yapıştırıyoruz. Ve sanki cam kırığıymış gibi yağlı kağıdın üzerine böyle ince ince uzatarak şekiller veriyorum ki kuruduğunda, donduğunda bu silikon sanki cam kırığı gibi dursun diye.
Arkadaşlar böyle bir şey mi oluyor ya?
Kalemin her iki tarafına da aynı şeyi uyguladım. Evet, yağlı kağıttan da kuruduktan sonra rahatça çık. Çift taraflı bir bantla kolayca yapıştırabilirsiniz de uygulamak istediğiniz yere.
Silikon mu bu? Ödümü kopardın.
Piyanoya mı koysak?
Böyle kırılmış örtmüş, içine kalem gelmiş.
Bakayım. İçinden kalem geçmiş. Cama koyalım. Ver bakalım.
Ay cama koyalım, evet cam. Ay.
Cam da böyle kalsın.
Evet.
Aa,
Arkadaşım gelince de babam gelecek.
babanın ödü patlasın. Ha?
Ama yansıması görünüyor ya.
Olsun.
Şey.
Gayet güzel görünüyor. Umarım şaka videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Hı.
Bekliyoruz.
Anne! Kap saplanmış. Şaka şaka. Biz bunu annemle birlikte yaptık. Nasıl yaptık o zaman izleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu ilk şakamız.
Anne! Çabuk gel. Camımıza kalem saplanmış. Anne!
Çift taraflı bant. Donuyorsun. Evet, geldik ikinci şakamıza.
Ha bu bu.
Bu da evde bulduğunuz bir kutunun altını şöyle güzelce kesiyorsunuz, yırtıyorsunuz ve içini böyle renkli kağıtlarla kaplıyorsunuz. Ben de sanki Mira'ya böyle kulaklık almışım gibi içine koyacağım. Kapağını da böyle kapladım. Şimdi Mira'ya hediyesini vereceğim. Sana uzun zamandır istediğim şeyi aldım.
Çok teşekkürler.
Al bakalım.
Sana ben de hediye aldım.
Aa canım benim, ne aldın?
Öcünü aldım. Çok korktum. Evet, üçüncü şakamız kalem.
Neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim sistemimizi açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Emin Ötesi'nin... Bir dakika dur. Emin Ötesi'nin şimdi. Boing boing. Bir dakika dur. Boing boing. Bir dakika. Boing boing. Boing boing. Boing boing. Sen kalın. Anam kapatmayı unuttum. Niye kapatmadım? <laughs>